Yaramaz. Yaramaz. Aa. Aa. Ne yapıyorsun oğlum şey? Gel bakayım. Öyle şöyle şöyle. Lin. Paşa. Arkadaşlar şunun tipine bakar mısınız? Şu an kamerayı kemiriyor. Çok yaramaz paşa. Şu an telefon tutacağım üstünde. Evet, aldım. Şu an hıncını elimden alıyor. Evet, şu an yanımda ve geldi yine. Akıllım. Fıştık fıştık fıştık. Bak yerine gelecek galiba. Sinirlendi arkadaşlar. Tatlı fıştıkım. Paşam. Arkadaşlar bakın yine geldi. Bu kadar tatlı bir paşa olabilir mi? Gitti. Bay bay paşa. Bay bay.